Sevgili yarışmalar, sevgili öğrencilerimiz, bilgi yarışmasına hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Şimdi kazanana ödül var. Ne ödülü hocam? Ö- sakın saçma sapan bir şey. Hava ödülünüz gibi. Tamam, ilk soru gel. İlk sorumuz. İlk takım çekmece takımına gel. Yeah. iki ile beş çarparsak kaç olur? yirmi beş. Yanlış cevap. Sıra serçe takımında. Hadi bakalım. Gemi nasıl hareket eder? Motoru hareket eder. Doğru bil. Doğru. Şu an S- serçe takımı önde. Bu takımı kazanmalıyız. Yani bu yarışmayı kazanmalıyız. Şimdi araba Audi arabası kaç yılında üretilmişti? Arkadaşlar bu soruyu bilmiyorum. Rastgele söyleyeyim. bin dokuz yüz elli üç. Doğru cevap. bir bir eşitledi çekmece takımı. Şimdi sıra serçe takımının sorusu. on beş ile ikiyi çarpın. otuz. Doğru cevap. Hadi bakalım. Hayır ya. Çekmece takımının sorusu geliyor. Biz kaç öğrenciyiz? Bunu da bilemezsen artık öğretmeni de say. Hmm. bir, iki, üç, altı. Doğru cevap eşitleniyor. Hadi kazanalım ya. Siz mi kazanacaksınız? Serçe takımının sorusu da kaç derecede kaynar? iki. Ya sen on beş ile ikiyi çarptın, bunu nasıl bilemiyorsun? Yanlış cevap. Sıra bu son soru, sıra çekmece. Bilelim. Kabı son soru değil. Ha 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 ha. Ya. Son birazcık daha soru. Bir balık bir balığa ne demiş? Blup. Doğru. Adamsın be. Adamsın be köpek sıcağı. Eyvallah. Robotların içinde e, mekanizma olur mu olmaz? Tabii ki de olmaz. Makyaj olur. Aa, bu soruyu nasıl bilemiyorum? Ne var? Makyaj olur. Yanlış cevap. Şimdi çekmece takımının sorusu geliyor. Arabalar kaç metredir? İki. Doğru. Aferin be Sonya. Zekamı kullandı. Bak artistik tatsana. Dinozorlar ne zaman öldü? beş milyon yıl önce. Yanlış cevap. Ya nasıl oldu? Cevap beş milyar makyaj yıl önce. Ya bu da saçmaladı. Ben hiç soru çözmedim ya. Kümes takımı, ay kümes diyorum. Ee, çekmece takımının sorusu geliyor. Ee, ekşi yüz kaç T? iki. Doğru cevap B. Kümes ta e, çekmece takımı kazandı. Yeah. Nasıl kaybederiz ya? Video bu kadar da arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.